A S serisi P L C modellerinde sıcaklık kontrol için kullanmış olduğumuz P I D komutunun kullanım örneğini bu videoda göstermeye çalışacağım. Kullanacağımız komut double P I D komutudur. Komutla ilgili değişkenler, komutun kullanım örnekleri ve diğer tüm açıklamalar için I S P Soft F bir yardım menüsünden bilgi alabiliriz. F bir yardım menüsüne tıkladığımızda komutun değişkenleri ile ilgili birçok açıklamaya ulaşabiliyoruz. Örneğin P I D run komutu bool tipindeki bir data değişkenidir. P I D komutunu aktif ya da pasif yapmaya yarar. S V değişkenimiz ve P V değişkenimiz hedef değerimiz ve proses değerimiz olarak, e, karşımıza çıkmaktadır. Data tiplerinin, e, real olduğuna dikkat ediniz. P I D mode değişkenimiz P I D kontrol metodumuzdur. Eğer ki datanın değeri sıfır iken P I D komutu etkinleştirirse normal P I D yapmaya başlayacaktır. Ancak datanın değeri bir iken P I D komutunun girişi aktif hale getirildiğinde P I D komutu önce ototuning işlemini yapacaktır. Ardından tuning tamamlandığında datanın değeri otomatik olarak sıfıra dönecektir ve P I D komutumuzun çalışması için K P, K I, K D ve T F değerlerini otomatik olarak hesaplayacaktır. Örneğin P I D manuel girişi. P I D manuel girişimiz şu işe yarıyor. Ee, P I D komutundan bağımsız olarak çıkışa sabit bir değer yazdırmak istediğimiz zaman P I D man girişini aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bu durumda P I D'de manuel output'a yazmış olduğumuz değer doğrudan çıkışa yazılacaktır. Kimi sistemlerde örnek yüz santigrat derecelik set sıcaklığı için ilk seksen santigrat dereceye kadar yüzde yüz çıkış verilmesini, seksen santigrat dereceden sonra yüze kadar P I D çalışması istenebilir. Bu gibi durumlarda P I D man girişini kullanabilirsiniz. Cycle örnekleme zamanımızdır. Milisaniye cinsinden değer girdiğimiz bir değişkendir. Sıcaklık kontrol sistemleri için beş yüz, bin, bin beş yüz milisaniye gibi sabit değerler girebilirsiniz. K P, K I, K D ve T F değerlerimiz yine reel değişkenden oluşan P I D ve T F katsayılarımızdır. Ee, doğru sonucu elde edebilmek için biraz sonra göstereceğim gibi ototuning işlemi gerçekleştirerek sistem için ideal, kararlı çalışacak P, I, D ve T F değerlerini otomatik olarak hesaplayabilirsiniz. Ee, P I D E Q ve P I D D değişkenlerimiz P I D'nin hesaplama metodu ile ilgili bir durumdur. Bu he-, bitlerin her ikisinde durumunu off olarak biraz sonra kullanacağım. Ee, P I D Direction sinyalimiz ya da P I D direction değişkenimiz ise e, P I D'nin ileri mi yoksa geri yönde mi çalışacağını göstermektedir. Bu şu anlama gelir. Eğer ki bir ısıtma sistemi yapıyorsak P I D direction yönümüzü true, eğer ki bir soğutma sistemi yapıyorsak P I D direction yönünü false olarak ayarlamamız gerekmektedir. Ee, error band değişkenimiz M V için, yani P I D komutunun çıkışı için kullanacağımız minimum ve maksimum data değerleri. Örnek ben biraz sonra P I D'nin çıkışını P W M komutunda bir saniyelik, yani bin milisaniyelik cycle'da kullanacağım için, e, M V min değerimi sıfır, M V max değerimi bin olarak tanımlayacağım. Eğer ki bir invertörün, e, hızını kontrol edecek olsaydık, örnek sıfır ile elli hertz arasında çıkış almak istiyorsak bu kez M V min değerini sıfır, M V max değerini ise, e, elli hertz olarak tanımlamamız gerekecekti. E, komut değişkenlerimizin neredeyse birçoğu reel tabanda yer almaktadır. E, diğer değişkenlerimiz de sistem tarafından kullanılan reel değişkenlerdir. Biraz sonra gerçekleştireceğimiz tuning işlemindeki prosedür şöyle olacaktır. Sistemimiz için bir set değeri belirleyeceğiz. Örnek bu grafikte seksen santigrat dereceyi belirlemiş. Sistem yirmi yedi nokta dokuz santigrat derecedeyken, e, P I D komutu maksimum çıkışına verecektir. Set derecesini gördükten sonra çıkışı tamamen kesecektir ve sistem natürel bir şekilde soğuduktan sonra tekrar set değerinin altına düştüğünde P I D komutu yeniden yüzde yüz çıkış verecektir ve ikinci düşen kenarından sonra auto tuning işlemimiz tamamlanacak. Ardından sistem kendisi için uygun P I D ve T F değerlerini hesapladıktan sonra P I D kontrol metodunda çalışmaya devam edecektir. Komutun kullanımı ile ilgili herhangi bir sınırlama bulunmamaktadır. Komutu defalarca P L C programı içerisinde kullanabilirsiniz. Ancak şöyle bir küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Komuttaki P I D değişkenleri, e, komutun doğrudan çalışma tepkisini, e, etkilediği için, e, adreslerin kalıcı data adreslerinden kullanılmasını ya da variable retain cinsinden kalıcı bir, e, sembol adres seçilmesinde fayda bulunacaktır. Şimdi şöyle basit operatör panel programı sıcaklık geçmişinde görüntüleyecek şekilde operatör panelime yükleyeyim. Ardından P L C programı yükleyerek de komutun çalışma tepkisini takip edelim.
Ee, sensörle ilgili basit bir konfigürasyon oluşturmam gerekiyor. Şu an ben sıcaklığımı A S serisi P L C'nin sıfır dört R T D modülüyle okuyacağım. Bunun için hardware konfigürasyon menüsünde birinci sensörü girişimi P T yüz sensörü olarak tanımlamam gerekiyor. Formatım floating format olacak. Hatta modül ayarlarında reset deyip baştan ayarlama yapayım. Data tipim floating format olacak. Kanal birdeki sensör tipim P T yüz. Kullanmadığım diğer kanalları disable yapıyorum. Ortalama değerlerini değiştirmiyorum. Okuyacağım sıcaklığın birimi santigrat derece cinsinden olacaktır. Ve kanal bire ait input değerimi P L C'min D yirmi sekiz bin iki adresinden doğrudan okuyabilecekmişim. Hardware ayarlarımı kaydedip yüklememi gerçekleştirdim. Hatta modülle ilgili herhangi bir, e, hata olup olmadığını doğrulamak istiyorum ve bunun için module state alarak kanal birden okunan aktüel sıcaklık değerinin yirmi yedi santigrat derece olduğunu görebiliyorum. Şimdi P L C programına geçelim. Okunan aktüel sıcaklık değeri P L C'nin data yirmi sekiz bin iki adresinde yer alıyordu. Diğer data tiplerimin değişkenleri kalıcı adres olması gerekiyor. Şu an tek bir uygulama yapacağım için buna fazla dikkat etmedim. P L C'mde varsayılan fabrika ayarlarında bulunuyor. Sisteme ya da P L C'me run komutu verdim. İlk olarak sıcaklık değerimin set değerini yüz santigrat derece olarak belirliyorum. Okuduğum aktüel değerde yirmi altı nokta dokuz derece olarak gözüküyor. P I D mod değişkenim bir olarak tanımlayacağım. Eğer ki datanın değeri otomatik olarak sıfıra dönerse bu auto tuning işleminin başarılı bir şekilde bittiği anlamına gelecektir. Ve ardından K P, K I, K D ve T F değerlerim otomatik olarak hesaplanacaktır. P I D modumu bir olarak tanımlıyorum.
P I D cycle için bin milisaniye örnekleme zamanına sahip olacak şekilde bin milisaniye giriyorum. K P, K I, K D ve T F değerlerim sıfır. Tuning işleminden sonra sistem buraya otomatik değerler atacaktır. P I D direction yönümü ısıtma olduğu için set konumuna getiriyorum. Ve P I D komutu bana minimum sıfır, maksimum bin değerini versin istiyorum. Ardından P W M cycle'ımı da bin milisaniye ayarlayarak bin milisaniyelik per-, ka-, periyodun kaç milisaniyesinin on, kaç milisaniyesinin off olacağını P I D komutu doğrudan karar verecektir. Ben elde etmiş olduğum M V değerini bu sayı floating tabanda olduğu için öncelikle integer tabana çevirdim. Integer tabana çevirmiş olduğum, e, değişkenimi de G P W M komutuyla pulse output sinyal şekli ile S S R'e sürmek için kullandım. Yani bin milisaniyelik periyodun örneğin beş yüz milisaniyesi on, beş yüz milisaniyesi off olabilir. Eğer ki P V ve S V arasındaki değer daha fazla açıldıysa, yani daha fazla ısıtma ihtiyacım varsa bu kez beş yüz olan değerim altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz şeklinde kademeli olarak artacaktır. Öncelikle, eee, P I D komutumu aktif ederek auto-tuning işlemine başlıyorum. Şöyle yapacağım. Önce history buffer'ım <clears throat> örneklemeye başlasın ve sisteme start vererek auto-tuning işlemini başlatıyorum. P W M cycle'ımız binde bin, yani yüzde yüz çıkış veriyor. Ne zamana kadar yüzde yüz çıkış verecek? Sistem, e, daha doğrusu present value değerim yüz santigrat dereceyi görünceye kadar yüzde yüz çıkış verecektir. Ardından sistem tamamen kendisini kapatacak, rezistansların soğumasına bakacak ve şöyle bir overshoot eğrisi elde ediyor olacağız. Sistem tekrardan soğuyup set sant derecesinin altına düştüğünde bir kez daha P W M cycle'ımız yüzde yüz çıkış verecektir. Ardından ikinci düşen kenardan sonra auto-tuning işlemi tamamlanacaktır ve P I D ve T F katsayılarımız hesaplanarak tuning çalışmaya başlayacaktır. Şöyle yapacağım. Bu tuning işlemi on ya da on beş dakika kadar, e, sürebilir. Dolayısıyla videoyu şu an bu andan itibaren durduracağım. Ancak sistemim auto-tuning yapmaya devam edecek. Tuning işlemi tamamlanmaya yakın tekrar video kaydımı açıp, e, oluşan grafiği izlemeye devam edeceğiz.
Auto tuning işlemimiz neredeyse tamamlanmak üzere. Sistem ilk baş tamamen yüzde yüz ısıtarak e, set derecesini açtı. İlk düşen kenarından sonra tekrardan bir yüzde yüz ısıtmayı açtı. Ve ikinci düşen kenarından sonra sistem biraz sonra P I D mod değişkenini sıfıra çekecek ve P I D ve T F değerlerini otomatik olarak hesaplayacaktır. Evet, değerlerimiz geldi. Sistemimiz için kararlı olan P katsayısını yirmi iki nokta yirmi beş, I katsayısını sıfır, K D değerini, e, beş yüz sekiz bin sekiz yüz elli ve T F değerini de iki bin iki yüz seksen altı olarak hesapladı. Ve sistemimiz normal bir şekilde P I D kontrol çalışmaya geçti. P I D komutumuzun çıkışında almış olduğumuz değeri integer değere çevirmiştik ve bin milisaniyelik periyodun şu an altı yüz milisaniyesi on, kalan üç yüz elli dört yüz milisaniyelik periyodunu off olarak geçirecek şekilde S S R tetiklemesiyle rezistanslarımızı kontrol ediyoruz. E, tuning işleminden sonraki ilk evrede, e, sıcaklık değerinin tamamen, e, ya da daha doğrusu P L C'nin output çıkışı tamamen sıfır, kendini sıfıra çektiği için şu bir, şöyle bir salınım yapması gayet normaldir. Bu beklenen bir durumdur. Ancak sistem tamamen soğuyup tekrar start verdiğinizde şöyle bir grafik elde edebiliyorsanız, e, şu iki grafik ideal bir P I D grafiğidir.